Bak şimdi fan açtı. Vay vay. Pervaneler darmadağın. Araba o, o pervane de kırık. Langır langır. Bunun bir de şu tampon demiri, tampon demirinin takıldığı yer filan da hasarlıymış. Fan açtığı zaman araba değişik değişik torpidoya kadar her yer zangır zangır titriyor. Şimdi bu gaz veriyoruz. Şimdi diğer arızaları sildim ben. Tekrar verecek ama şimdi bu mazot pompa arızası direkt hop enjeksiyon pompasını, mazot pompasını direkt veriyor. Pompa da yapılacak bu arabaya, anlaşıldı.